Sabahları güneş gözlemi, akşamları gökyüzü.
Bu akşam Seçköy'deyiz. Bilim ve Amatör Astronomi Kulübü olarak her ay düzenli olarak Osmangazi Belediyesi ile birlikte köylerde gerçekleştirdiğimiz bilim buluşmalarında bugün, bu akşam Seçköy'deyiz. Bu Seçköy seçilmesinin özel bir nedeni var. Çünkü yarın biliyorsunuz 10 Kasım Atatürk'ü andığımız bir gün. Biz Atatürk'ü yasla anmak yerine onun manevi mirası olan bilimle anmak istiyoruz. O nedenle toplumu bilimle buluşturmak istiyoruz. Atatürk'ü en doğru şekilde topluma bilimi götürerek, bilim sevgisini aşılayarak verebileceğimizi düşünüyoruz. Yine işte her zaman genelde yaptığımız gibi teleskop gözlemleriyle gökyüzünü gözleyeceğiz. Ayrıca bu günün anlamıyla ilgili olarak Atatürk'ü bilimle anma teması ile ilgili sunumlarımız var. Gökyüzünü tanıtan sunumlarımız var. Ve nihayet programımızı da akşam 9-9.30 gibi de Satürn gözlemlerini tamamlamayı düşünüyoruz.
Kıymetli Seçköy halkı, gökyüzü gözleme etkinliğimizi anma, gökyüzü gözleme yıl dönümü. Köylerde tesadüfen seçmedik. Çünkü bu köy Atatürk'ün bir köy kahvesinin olması, sensiyle tanınan kıymetli muhtarımız. Bu etkinlik onun köyü için arzuladığı son proje halkına ve katılımcılarımız. İlk olarak bu bölgenin
Daha fazla çünkü.